Bundan sonra kızım sana emanet.
Tabii biliyorsun ki ben onun dayısıyım ama para sıkıntım var.
Merak etme, her şeyimi sana bırakacağım. Yeter ki kızıma iyi bak, bana söz ver.
Söz veriyorum, Göksin'e iyi bakacağım, merak etme.
Annemi görmek istiyorum.
Göksin, maalesef anneni kaybettik kızım.
Anneciğim beni neden bıraktın?
Oo, iyi para kalmış ha, bu ablam da çok zenginmiş.
Dayıcığım ben çok acıktım.
Ne yemeği ya, bir de sana yemek yapmakla mı uğraşacağım? Aç dolabı ye, ben dışarı çıkıyorum. Ben geldim. Şşt Göksin, neredesin? Yemek hazır mı?
Dayıcığım ben yemek yapmayı bilmiyorum ki. Ben de çok acıktım.
Seni işe yaramaz. Çekil karşımdan, ben yatmaya gidiyorum ya.
Hani bana söz vermiştin? Kızıma iyi bakacaktın.
Ne oluyor ya? Bu ses de ne böyle? Herhalde rüya gördüm. Uykuya dönsem iyi olur. İşe yaramaz çocuk, neredesin? İyi uyuyamadım zaten. Git odamı topla.
Ama dayıcığım ben okula gidecektim.
Okul mokul yok. Bir tane çarpacağım şimdi sana.
Dayı vurma, korkuyorum.
Hani bana söz vermiştin?
Özür dilerim Göksin. Ben yemek hazırlayayım, sonra da okula götürürüm seni.
Sence dayı neden bana iyi davrandı?